Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine birlikteyiz. Farklı bir konuda suçlamaktan nasıl vazgeçeriz? Neden suçluyoruz ve bize ne sağladığını düşünüyoruz aslında ama neler kaybettiriyor? Belki etrafınızda çok suçlayıcı insanlar vardır. Bunu görebilirsiniz. Ben hem çevremde çok görüyorum hem de danışanlarımda görüyorum. Böyle, böyle bir örnekle başlayalım isterseniz. Bir danışanım vardı. Bana geldiğinde artık iş ortamında o kadar yorulmuştu ki hem iş arkadaşlarının kendisine yardım etmediğinden şikayet ediyordu, onları suçluyordu. Hem e, amirlerinin kendisine e, çok iş verdiğini ve de e, mesailere kalmasına rağmen bu başarılarının da görülmediğini, yeterince takdir edilmediğinden şikayet ediyordu. Hem amirlerini suçluyordu, hem iş arkadaşlarını suçluyordu. Ve artık dayanamayacağı bir noktaya geldiğinde de destek almak istemişti. Peki biz ne yaptık? Ona aslında olaylara verdiği tepkileri inceledik. Olaylara verdiği tepkileri sorguladık. Davranışlarını değiştirebilir miydi? Çünkü bir olay oluyor, ona bir tepki veriyoruz ve sonuç ortaya çıkıyor. Eğer sonuçtan memnun değilsek, olayı değiştiremeyeceğimize göre, olay oluyor çünkü, e, neyi değiştirebiliriz? Davranışımızı değiştirebiliriz. E, bu denklemde davranışı değiştirebiliriz. Davranış değiştiğinde otomatik olarak sonuç değişiyor çünkü. Ee, biz de ekstra mesailere kalmasının ardındaki duygu, yani e, aslında çok çalışırsam e, görülürüm, çalışmam için, iş yerinde fark edilmem için çok çalışmam gerekiyor. Bilinçaltında böyle bir program vardı. Bu programı çözdükten sonra daha yine çalışkan bir insan sonuçta danışanım öyleydi ve e, yine gerekli olan, e, yapması gereken sorumlulukları yapıyordu. Ama davranış modelini değiştirdi, suçlamaktan vazgeçti ve kendi payına neyi farklı yapabileceğini sorgulayıp bulduğunda bir süre sonra insanlar artık e, onu arar oldular. E, Her davete onu mutlaka çağırıyorlardı. Kendi sorunlarını ona danışmaya başlamışlardı. E, Ve de amirleri tarafından gerçekten başarılı olduğu e, konuşuluyor. Buna yönelik geri bildirimler almaya başlamıştı. Yani şöyle zannediyoruz ve algılıyoruz aslında. Dışarıda, dünyada, çevremizde bir olay oluyor. Bu beynimizde beş duyuyla algılanıyor. Bu uyaran Beyinde e, sinyaller olarak bilinçaltına gönderiliyor. Bilinçaltı duyguya göre, sahip olduğu duyguya göre bunu yorumluyor. Bu yoruma göre de beynimiz gerekli davranışı ortaya çıkartıyor. Bir tepki veriyoruz. Yani şöyle zannediyoruz. Dışarıda bir olay oluyor, biz ona tepki veriyoruz zannediyoruz. Ama durum aslında tam tersi. Dışarıdaki olayı çeken de bizim bilinçaltımız. Çünkü bilinçaltında hangi inanç varsa, neye odaklanıyorsa o durumları daha fazla oranda kuantum alanında yaratıp hayatımıza çekiyor. Peki bilinçaltımız da bizim hayatımızın yüzde doksan doksan beşini oluşturuyor demiştik. Yani davranışlarımızın altındaki bilinçaltı inançlarına ve duygulara göre tepki veriyoruz aslında. Ee, eğer suçlayıcı bir psikolojideyseniz o zaman gücü de başkalarına vermiş oluyorsunuz. Yani o durumu değiştirecek güç sizde değil artık. Suçladığınız kişide. Kendinizi bir taraftan e, masum koltuğuna oturtmuş oluyorsunuz. Yani e, ben masumum, o bana kötülük yaptı ya da o bana şunu yaptı oluyor. O kişiyi de suçlu koltuğuna oturtmuş oluyoruz. Bu e, hepimizin en kolay yapabileceği şey. Çünkü en kolay yol bu. Neden buna gidiyoruz? Çünkü ego bilinci değişim istemiyor. Peyami Safa'nın çok güzel bir sözü var. E, suçlamak anlamaktan daha e, kolaydır diyor. Anlarsan değişmen gerekir diyor. E, peki değişmeye direnen tarafımız kim? Ego bilinci. Yani sorumluluk almak istemiyor. E, suçlamak daha kolay. E, suçlayıp kendisini de masum koltuğuna oturtuyor ama ne kaybediyor? E, o zaman şeye giriyoruz. Kurban psikolojisine giriyoruz. Yani gücü de karşı tarafa vermiş oluyoruz. Suçladığımız kişiye vermiş oluyoruz. Durumu değiştirme gücü benim elimde değil artık o zaman. Ee, değiştirme gücü bende değilse ve suçlamaya odaklanıyorsam benzer durumları, yani daha çok suçlayacağım insanları hayatıma çekiyorum. Çünkü ondan yakınıyorum, şikayet ediyorum, suçlayan bir insanım. Çevrenizdeki insanlara bakın. Ee, daha çok, yani suçlayan insanlar daha çok suçlayacakları durumlara da maruz kalırlar. Ee, eğer siz suçlanıyorsanız o zaman da belki de bilinçaltınızda suçlanma korkusu olabilir mi? Buna bakılabilir. E, çünkü içeride suçlanma duygusu varsa siz suçlanırsınız. E, ilişkilerde de bunu çok yaşıyoruz. Mesela partnerler, eşini suçlayan insanlar, eşler birbirini çok suçlarlar. Ama kendi davranış modelinde ben ne yapıyorum da bu insan beni suçluyor diye gerçekten çok azımız düşünür.
Ee, yani kendimizi masum koltuğuna oturtmak, diğer tarafı suçlu koltuğuna oturtmak sonucu değiştiriyor mu? Çözüm oluyor mu? Hayır, olmuyor. Ee, peki bu durumu değiştirmek istiyor muyum? Yani sonuçtan memnun değilsem durumu değiştirmek için gücü ve inisiyatifi elime almam gerekir. O zaman da sorumluluk alıp değişmeye açık olmam gerekir. Çünkü suçlamak dışı, gücü dışarıya vermektir. Kolay olduğu için ego bilinci, mutsuz da olsanız sizi bildiği güvenlik alanında tutmaya çalışır. O yüzden değişime direnen bir tarafımız vardır. Dolayısıyla da aynı durumların, benzer döngülerin içinde kaybolup gideriz. Buna gerek var mı? Yok. Daha doyumlu, mutlu bir hayat istiyor muyuz? Evet. Daha iyi ilişkiler istiyor muyuz? Evet. Ee, insanlardan güzel geri bildirimler almak istiyorsak o zaman davranışlarımızı değiştirmeye doğru adım atmamız gerekiyor. Ee, dediğimiz gibi olay, tepki ve sonuç var ve kurban psikolojisinde kalmak istemiyorsanız, yani güçsüz ve kurban psikolojisinde, o bana bunu yaptı, yani ben kurban durumundayım. Ee, bu psikoloji bütün yapabileceklerinizi elinizden alır ve daha da negatife doğru sizi sürükler. O nedenle suçlamak, şikayet etmek aslında başınıza gelen o olaya ve o duruma direnmektir. Kabul etmemektir ve direnmektir. Benzer durumları da hayatımıza çekmemize devam eder. Peki bunu nasıl değiştireceğiz? Oraya gelelim, çözüm kısmına gelelim. Bir kere haklı da olabilirsiniz. Yani diğer tarafı suçluyorsunuz. Evet, size gerçekten haksızlık yapmış olabilir. Peki buna neden maruz kalıyorsunuz? Bu tip insanları neden hayatınıza çekiyorsunuz? İçeride değersizlik duygusu olabilir. Dediğim gibi suçlanmaktan korkuyor olabilir kişi. Suçluluk, kendi içinde suçluluk duygusu vardır çünkü. Suçlanacağı olayları ve insanları da hayatına çeker. Ya da onaylanmak için, beğenilmek için, onaylanmak için, takdir edilmek için kendisi olmuyordur bir şekilde ve kendisini suçlayacak insanlar hayatına çekiyordur. Şimdi bu durumu görüp böyle insanları ve olayları niye çekiyorum? Buradaki kurguyu çok rahat çözebilirsiniz. Eğer sıklıkla başınıza geliyorsa ya da siz sürekli suçlayacağınız insanlar hayatınıza çekiyorsanız da aynı durum geçerli. Neden bu insanlar hayatınıza çekiyorsunuz? Size ne gösteriyorlar? Bunu bulmak gerekiyor. İkincisi de davranış modelinizi değiştirmek gerekiyor.
Ee, ya da bir diğer üçüncü durum, e, o insanı anlamaya çalışmak. Ee, onun yerine kendini koymak ve empati yapmak. Çünkü suçlayıcı hep kendi açısından bakıyordur ve durumu objektif, duygularımız içindeyken durumu objektif değerlendiremeyiz. Ee, o nedenle dur, duruma dışarıdan bir gözle bakıp o insanın yerine de kendimizi koyup o nasıl görüyordu? Bu da yine suçlama durumunu ortadan kaldıracaktır. Ve de suçlarken aslında arkasına sığındığımız bahanelerimiz var mı? Bahanelerimizi fark edebiliriz. Ee, ve de en önemlisi sorumluluk almak. Değişim için, gelişim için e, o durumda sizin üzerinize düşen neydi? Sorumluluk aldığınızda, davranışınızı değiştirdiğinizde ve bu bakış açısını fark ettikten sonra bunu e, yirmi bir gün uygulamak. Bu kadar basit. Yani yirmi bir gün boyunca durumlara artık daha farklı tepki vermeyi seçebilirsiniz. Suçlamaktan vazgeçerek. Bunu bir süre yaptığınızda, üç hafta yaptığınızda artık otomatik olarak daha az suçlayan, daha çok anlayan ve farklı sonuçları yaşayan biri olduğunuzu görürsünüz. Dolayısıyla suçlayan insanların yanında olmak ister misiniz? Hayır. Yani e, bu insanlar yalnız kalırlar. Yani suçladıkça da biz e, çevremizden uzaklaşırız. İnsanlarla ilişkilerimiz bozulur. Daha yalnızlaşırız. Aktif olamayız. Buna gerek var mı? Hayır. O zaman işte suçlamaktan vazgeçmek, bir bakış açısı ve bilinçaltındaki inançlara uygun e, kurguları ve olayları hayatımıza çektiğimizde, fark ettiğimizde de bu değişiyor zaten. Bugünkü konumuz bu kadar. Umarım daha çok anlaşılacağınız ve daha çok anlayacağınız deneyimleri hayatınıza çekersiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğendi yapın lütfen. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Sorularınız ve görüşlerinizi bilgi et evrim balıkçı nokta com mail adresimden bana ulaştırabilirsiniz. Herkese teşekkürler izlediğiniz için. Herkese çok sevgiler. Görüşmek üzere. Bay bay.